Canımıza okuyanlar. Şeyda Başer Eroğlu. Yetişemediğim otobüslerden, oturan yolculardan, ayaktakilerden, yaşlılardan, gençlerden, ter kokusu ve ayaklardan, bitmeyen yollardan, açılmayan trafikten, çırılçıplak bakışlardan, kırmızı mor rujlardan, dağılmış rimellerden, asabi şoförlerden, beynimde vınlayan akbilden, inecek varlardan, terlemiş enselerden, binenlerden, inenlerden, üstüme gelenlerden, el ele toz olup kol kola bitenlerden, baş döndüren kalabalıklardan, meydanlardan, köşelerden, bitmeyen merdivenlerden, kuyruklardan, uyruklardan. Sıraya geçin hanımefendi, burası avukat girişi, siz diğer kapıdan gireceksiniz. Duyargalı kapılardan, üfürmeli klimalardan, çıkarılan kemerlerden, soyunulan ceketlerden, saatlerden, yüzüklerden, kutudaki çantalardan, radyasyonlu X-ray'lerden, tekrar giyinmelerden, giyinememelerden, üstünüzde metal bir şey mi var, tekrar geçiniz lütfen, ne idüğü belirsiz sinyal sesinden, metal ve metal olmayandan, silahlardan, bıçaklardan, gülmeyi unutmuş güvenliklerden, soğuk yüzlü polislerden, bordo siyah cübbelerden, bembeyaz yakalardan, simsiyah coplardan, üstü tarayan cihazlardan, yanıp sönen ışıklardan, şüpheli keskin bakışlardan, şimdi geçebilirsiniz, adaletsiz saraylardan, devasa ucube heykellerden, gözleri bağlı temisten, ayakla ezilemeyen yılanlardan, körelmiş kılıçlardan, yüksek merdivenlerden, yürüyen merdivenlerden, göz göz odalardan, yanıp sönen ışıklardan, karanlık koridorlardan, üçüncü kattan, eksi ikiden, gidip gelememekten, gelip gidememekten, kayıp koridorlardan, gelmeyen asansörlerden, geldiğinde boş olmayanlardan, sorulardan kaçanlardan, danışmanlardan, danışmalardan, on yedinci ağır ceza burada değil bayan, bir aşağı kata ineceksiniz, D üçte. Banklardaki insanlardan, arabalardaki dosyalardan, ellerdeki tebligatlardan, seslenmelerden, bağırmalardan, parlak sivri topuklardan, tak tak taklardan, tık tık tıklardan, kelepçeli suçlulardan, silik sivil polislerden, gıcırtılı telsizlerden, boş duruşma salonlarından, bıkkın temizlikçilerden, kapalı yüksek kapılardan, erkek mübaşirlerden, ayrıştırıcı erkek dilinden. Sizin duruşmanız on kırk beşte ama sizden önce beş oturum var. Bakarsın hakim sizi öne alır, belli olmaz, koridorlardan ayrılmayın.
kaygılı suratlardan, husumetli taraflardan, voltalardan, orta yerde kavgalardan, itirazlardan, kabullerden, sessiz ikrarlardan, kimlik fotokopilerinden, aslı gibidirlerden, asılsız beyanlardan, susmalardan, kusmalardan, fenalaştınız mı yoksa? Ayakta kalmayın buyurun, biraz da siz oturun. Genç kadın avukatlardan, içi geçmiş moruklardan, belirsiz tarifelerden, tarifsiz yoksulluklardan, kemiğe tutunmuş tenlerden, orospulardan, sapıklardan, yağmacılardan, gaspçılardan, katillerden, irtikaptan, zimmetten, rüşvetten, resmi belgeli sahtekarlardan, nitelikli niteliksiz hallerden, devlete saygısızlardan, teröristten, anarşistten, sadistten, müşteki Figen mazlum, sıra sizde. Bir örnek sandalyelerden, ilk kez görülenin yabanıllığından, kel kafalı savcılardan, altı gözlü hakimlerden, katılandan, gelmeyenden, bakanlık görevlilerinden, temelsiz korkulardan, tehditlerden, kısılmış mikrofonlardan, yansıyan ekranlardan, karışan evraklardan, suçluluk duygusundan, tahrik unsurundan, hafifletici sebeplerden, pişmanlık yasasından, iyi hallerden, kötü bakışlardan, kısacık sorulardan, sakız gibi cevaplardan, yıkımdan duyulan zevklerden. Yaz kızım, iki yüz otuz biri kopyala. Cebir, tehdit ve hile ile iradeyi etkileyen başka bir neden olmaksızın on altı on bir iki bin on altı tarihine kadar işlenen cinsel istismar suçunda mağdurla failin evlenmesi durumunda Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz otuz birinci maddesindeki koşullara bakılmaksızın hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına, hüküm verilmişse cezanın infazının ertelenmesine karar verilir. Zaman aşımı süresi içinde evliliğin failin kusuruyla sona ermesi halinde fail hakkındaki hüküm açıklanır veya cezanın infazına devam olunur. Bu fıkra uyarınca fail hakkında hükmün açıklanmasının geri bırakılması veya cezanın infazının ertelenmesine karar verilmesi durumunda suça azmettiren ya da işlenişine yardım edenler hakkında kamu davasının düşmesine veya infazın ortadan kaldırılmasına karar verilir. Yazdım hakimim. Figen mazlum, siz dışarıda bekleyin. Mübaşir evrakı size getirecek. Bilinmeyen yazılardan, uzayan zamanlardan, katlanılmaz sancılardan, sıkıştırılmış anlardan, eklemelerden, beklemelerden, mantıksız bahanelerden, ayrıntıların öneminden, kat kat olmuş birikenlerden, üstüme fırlayan kelimelerden, sahtekar alçak gönüllülüklerden, boğazımda atan kalbimden, intikamla adalet çizgisinden, öyle değil böylelerden, olamazlardan, lanetlerden. Figen mazlum, kararı alabilirsin. Gereği düşünüldü. Hüküm, hileyle iradeyi etkileyen başka bir neden olmaksızın, mağdurla failin evlenmesi durumunda cezanın infazının ertelenmesine karar verilmiştir.